Teknoloji Teknik nokta com'a hoş geldiniz. Bugün size e, H P on beş B otuz bir S T modelinde disk değişimini göstereceğim. Önce her zamanki gibi bataryayı çıkartıyoruz. Bataryayı çıkardıktan sonra arka vidalarını söküyoruz. Arka vidalarını söktükten sonra şurada klavyenin klavyeyi sökeceğiz. İnce uçlu bir tane tornavida lazım. Daha önceki videolarda da izlediğiniz gibi, e, ince uçlu tornavida ile klavyeyi çok çok kolay bir şekilde sökebiliriz. Evet, şu şekilde. Şimdi sökelim. Şurada üç tane tırnağı var. üç tane tırnağından şöyle şu şekilde kastırarak sökeceğiz. Evet, şu şekilde bir tane de şurada var. Evet. Bir tane vida unutmuşuz herhalde. Bakalım. Vida unutmamışız. O zaman biraz daha fazla zorlayacağız. Evet, yapışmış klavye. Evet, klavyemizi şu şekilde söktük. Şuradan bağlantısını çıkartıyoruz. Bağlantısını çıkardık. Klavyenin altında da klavyenin altında da vidaları var. Bunları da sökelim. Bunları da söktük. Vidaları da söktükten sonra touchpad bağlantısını bu şekilde çıkaralım.
Power bağlantısını çıkaralım. Daha sonra ee, tüm bağlantısını çıkardığımıza dair bir kontrol edelim. Sağda solda bir de unutmamış olalım. Evet, bağlantıyı da kontrol ettikten sonra hafif genleştirmek şey yaparak e, şuradan bir yerden takarak yine ince ton, ince uç tornavida kullanabilirsiniz. Düz bir tornavida. Şu şekilde biraz hafifçe, fazla da zormadan. Evet, ön kapağı söktük şu an. Ee, hard diskimiz burada. Hard diskimin bağlantısını alacağız. Şuradaki vidaları da söküyoruz. Evet, buradaki vidayı söküyoruz. Şuradaki vidayı da sökelim. Evet. Bir tane daha vidası var. Onu da sökelim. Evet, bunu da söktükten sonra evet, hard diskin üzerine bağlı vidaları da söküyoruz. Evet, hard diskin dışındaki tutucu aparatı da sökeceğiz. Ama bundan önce hard diskimizi alalım. Evet. Bir tane Seagate marka bir disk takacağız. Evet, hard diskimiz şu şekilde, yeni hard diskimiz. Şu şekilde söküp takacağız. Tam aparatları sökelim şuradan vidalarını. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi eski hard diskimiz burada. Hemen koyuyoruz kenara. Yeni hard diskimizi takıyoruz. Şu şekilde.
Bu hard disk biraz daha ince olduğu için buraya tam oturmadı. Tam oturmak için şöyle hard disk'i biraz öne çekeceğiz. Şu şekilde. Çünkü yeni aldığımız hard disk ince bir hard disk. Evet, şu şekilde. Vidasını sıkalım. Daha sonra çaprazına sıkalım. Evet. Burayı da sıktık. Daha sonra diğer yan tarafı sıkalım. Yan tarafı da sıktık. Son tarafı da sıktıktan sonra hard disk'i e, montaj aparatına takma işlemimiz bitti. Şu an hard disk'imizi yerine takacağız. Bağlantılarını yapalım. Evet, bağlantısını yapıyoruz. Yuva şu şekilde. Zaten bunun yuvasını da görürsünüz. Hata yapma oranınız yok. Şansınız yok. Evet, şu şekilde. Hard disk'ten dört tane vida sökmüştük. Bu dört tane vidayı geri takalım. Evet, vidalara geri takalım. Tornavici heyecanlandı. Evet arkadaşlar, teknoloji teknik olarak size yine bir teknik eğitim videosu sunuyoruz. Ee, sizden ricamız kanalımıza abone olmanız, izlediğiniz videoları sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanız bizi çok memnun eder. Evet. Hard disk'imizi de taktık. Gördüğünüz gibi bağlantısını yaptık. Demin söktüğümüz kasa üst kapağını kasa üst kapağını ee, takalım geriye. Hazır fanı açmışken ee, bu cihazımızın fanına, hazır bilgisayar açmışken bu cihazımızın fanını temizleyelim. Elimizde fan temizleyici zımbırtımız var. Şöyle kameradan uzak tutayım ki gelmesin.
Kompresör gitsin. Kompresör şu şeyini getir. Evet, gördüğünüz gibi sıvımızı sıktık. Fanımız tertemiz oldu. Bir de hava üfleyelim. Bir de havasını üfleyelim. Aç kardeşim. Evet. Makineyi bu kadar açmışken fanı da temizledik. Evet, kasa üst kapağımızı alalım. Kasa üst kapağımızı aynı şekilde oturalım. Bir bakalım sağında solunda takmadığım bir şey var mı? Yok. Evet, kasa üst kapağını da alıyoruz. Demek ki gibi çıt diye oturtturacağız. Söktüğümüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi. Sökerken ultrabook olduğu için sökerken biraz ince olur. Siz ince işçilik ister ama takarken sıkıntı yok. Takır takır takılıyor. Evet, gördüğünüz gibi e, power butonu bağlantısını yapalım. Power butonu bağladık. Touchpad'in de bağlantısını yapalım. Evet. Touchpad'in de bağlantısını yaptık. Gördüğünüz gibi. Bir daha kontrol edelim, iyice otursun. Evet. Klavyenin altındaki, yani üst kasanın üstündeki söktüğümüz kadar geri takalım. Evet. Vidaları karıştır, H P modellerine vidaları karıştırmazsınız. Hemen ok işareti var. Bakın şurada ok işareti var. Ok işareti olan yerlere atıyorsunuz. Evet. Ok işareti olan yerlere attığınızdan dolayı karışmıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi. Oralara atalım vidalarımızı da. Evet. Vidalarımızı attık. Şöyle bir kaldıralım. Başka yaptı. Gözden kaçan bir şey var mı? Evet. Şimdi. Evet. Şimdi sıra klavyeye kaldı. Klavyenin bağlantısını da takalım. Evet, klavyenin bağlantısını da taktık. Klavyemizi oturtturalım. Evet, klavyemizi oturtturduk. Biraz çat çut etmesi lazım oturması için. Evet, klavyemizi şey yap taktık. Evet arkadaşlar, klavyeyi de taktık. Ee, şimdi şarj aletini alalım ki bir hard diskimizi görmüş mü görmemiş mi deneyelim.
Evet. Şöyle herhalde bunu. Girmiyor. Evet. Evet, şarj aletini takalım. Şarj aletimizi de takalım. Evet, açtık cihazımızı. H P modellerinde E S C tuşuyla e, kontrol menülerine girebilirsiniz. E, şimdi buradan E S C'ye basıp buradan BIOS'a girelim. Evet, BIOS'a girelim. Evet. Şu an cihazımızda sorun yok gibi. Tekrar kontrol edelim. Evet. Diskim, cihazımızda herhangi bir sorun yok. Cihazımız gayet çalışıyor. Bakın. Evet, cihazımızı kapatıyoruz. Power tuşuna uzun basıp bir sıkıntımız yok. Şöyle koyuyoruz kenara power'ımızı. Şimdi söktüğümüz vidaları geri takalım. Evet. Evet, tekrar vidaları takıyoruz. Evet. Evet, teknoloji teknik nokta com olarak bugün H P on beş B sıfır otuz bir S T modelinde disk değişimi yaptık. Ee, videoyu beğendiyseniz, e, kanalımıza abone olup, e, videoyu kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız seviniriz. Tanıtmamızı istediğiniz, sökmemizi istediğiniz cihazlar varsa, e, bize ulaşabilirsiniz veya gönderir, gönderirseniz sizin için de çekeriz bir video. Bizi izlemeye devam edin. Ee, bu cihazla ilgili işte en son arka vidalarını attıktan sonra, bataryasını taktıktan sonra başka işlemimiz kalmıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.